Herkese merhabalar. Bambaşka Lezzetler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel ağıza dağılan bir tuzlu kurabiye tarifi vereceğim. Şimdi hamurumuza başlayalım. Kabıma bir su bardağından bir parmak az sıvı yağımı ekliyorum. Bir tane yumurtanın beyazını kullanıyorum. Sarısını üzeri için ayırdım. Bir yemek kaşığı sirkemi ekliyorum. üç yemek kaşığı yoğurdumu ekliyorum. Yarım paket margarinimi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz atıyorum. üç su bardağı kadar un kattım. Şimdi hamurun kıvamına göre un eklerim zaten. Burada da arkadaşlar bir paket kabartma tozumu da ekliyorum. Hamurumu güzelce yoğuruyorum. Bir su bardağı un daha ilave ettim. Ondan sonra yoğurdum. Tam şimdi kıvamını aldı. Elle yapışmayan bir kıvamı var. Bakın. Şimdi şekil vermeye geçiyorum. Küçük parçalar alıyorum hamurumdan. Bu şekilde yuvarlıyorum. Sonra iki tarafını birleştirip kıvırıyorum. Ve kenarlarından sıkıyorum. Sıkıp bırakıyorum arkadaşlar bu şekilde. İsterseniz farklı şekillerde verebilirsiniz. Birçok şekil verme imkanınız var. İki tarafını koyun. Birleştirip ters çevirin. İsterseniz kalıpta yapın. Şekil kalıplarınız varsa onlarda da yapabilirsiniz. Tekrar bir daha göstereyim.
Bu şekilde arkadaşlar. İstediğimiz şekli verebiliriz. Tüm hamurumu bitirdim. Tepsime dizdim. Fırınımı da yüz yetmiş derece açtım, ısınıyor. Şimdi üzerlerine yumurta sarılarını ve susamları koyuyorum. Yumurtamı sürdüm. Çörek otu ve susamlarımı da koydum arkadaşlar. Şimdi fırınıma pişirmeye gönderiyorum. Kurabiyelerimi fırından çıkarttım. Çok güzel kızarmışlar bakın. Pastane kurabiyelerini aratmıyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yapacak olan herkese şimdiden afiyetler olsun.